Dubai Cityscape iki bin on beşi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, geçen yılda kıyasladığımızda Türkiye'den gelen firmalar açısından muazzam bir artış var. Geçen yıla göre iki katı stand, iki katı inşaat şirketleri iştirak etmiş durumda. Ee, yirmi beş milyar dolarlık bir büyüklükte projelerle Türkiye buraya adeta çıkartma yaptı. Biz de Tarlabaşı üç yüz altmış projesi olarak katılım sağladık. Ee, şunu belki biraz subjektif gibi gelebilir ama, e, açıkça söyleyebilirim ki fuardaki en özellikli, unique, prestijli proje bizimkisi. Çünkü, e, tarihi dokuyla modern mimari unsurları birleştirip bu şekilde yansıtan başka bir proje yok. Az katlı, e, tarihi dış cephe unsurlarını tamamen koruyan ama modern beklentileri de karşılayan spasıyla, fitness center'ıyla, kapalı otoparklarıyla Beyoğlu ilçesinde kapalı bir otoparka sahip yenileme alanı projesi dünyada bir ilk.
Zaten bu coğrafyadan da çok fazla ilgi var projeye. Fuarda ne kadar ilgi gördü? Hiç görüşmeler, anlaşmalar yapıldı mı?
Şimdi Körfez bölgesinin, e, insanları, Arap kardeşlerimiz İstanbul'u çok iyi biliyorlar. İstanbul deyince de parmakla gösterdikleri nokta Taksim. E, Taksim'e üç yüz elli metre mesafedeki bu projeyi de çok rahat algılayabildiler. İlgi çok yüksek. Zaten İstanbul'da da muazzam bir Arap turist, hem ikamet eden hem de, e, kısa süreli gelip giden Arap turist sayısı çok çok arttı. E, projemize ilgi yüksek. Bir takım satışlar oldu. Şu anda da arkadaşlarımız görüşüyor. Ve bunun dışında da kurumsal yatırımcılara büyük ölçü, ölçekli satış için görüşmelerimiz devam etmekte.
Peki, e, bundan sonrası için bu fuarların Türk inşaat sektörüne ne gibi katkısı olur?
Tabii fuarlar, e, bir anlamda dünya ölçeğinde görücüye çıkma ortamları. E, dünyanın en büyük nihai kullanıcıya hitap eden fuarı Cityscape Fuarı. Önümüzdeki yıl Mart ayında İstanbul'da da yapılacak bu fuar. E, bizler de, e, Tarlabaşı üç yüz altmışı burada Türkiye adına öncelikle tanıtmaktan gurur duyuyoruz. İnşaatlarımız süratle ilerliyor. E, gelecek sene belki de İstanbul'daki Cityscape zamanında ilk teslimimizi yapmış olacağız. E, ondan sonra çok zor ama özellikle bir projeyi de dünya sahnesinde tanıtmış olacağız inşallah.